Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Arkadaşlar, özellikle biliyorsunuz Kur'an Elifba'yı bitirip Kur'an-ı Kerim'e geçen e, kardeşlerimiz için, öğrencilerimiz için biz bu çekimleri yapmaktayız. E, o yüzden daha sade, daha basit bir anlatım ve yeri geldiği zaman detaylı anlatım söz konusu olacaktır. Bu yüzden biz e, burada izleyeceğimiz şey de şöyledir arkadaşlar. Biz e, tecvid, mahreç kısımlarını okuduktan sonra, dillendirdikten sonra bunların anlamını vereceğiz arkadaşlar. E, ve bu arada da e, gerek kelime gerek harf konusunda birçok yerde tekrar edeceğiz. Başlayalım. Zaten okudukça nasıl bir yol takip ettiğimiz daha iyi anlaşılacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Daha önceki e, Bakara suresinin ilk beş ayetini çektiğimiz için orayı geçiyoruz arkadaşlar. İnnellezîne keferu'dan başlıyoruz. Çünkü önceki e, kayıtlarda mevcut, onu bulabilirsiniz arkadaşlar o videoyu. İnne, inne, innellezîne. Arkadaşlar nun şeddeli olduğu zaman gunneli, e, gunne özelliği olduğu için hafif ses genizden gelecek. İnne, inne. Sonra lam şeddeli lama bağlıyoruz. Burada evet, ne yapıyoruz? İdgam-ı şemsiye yapıyoruz. İnnellezîne, innelle, innelle. Bakın. İnnellezîne. Zel harfinde hem peltek yapıyoruz hem de meddi tabi'i yapıyoruz arkadaşlar. Bu harf zel harfidir. Üç tane peltek harfimiz olan S, zel ve za harfinden biri olan zel harfidir arkadaşlar. İnnellezîne keferu, keferu. Buradaki ra'yı kalın okumayı unutmuyoruz. Aynı zamanda meddi tabi'i yapmayı unutmuyoruz. Meddi tabi'i oluyor. Meddi tabi'i elif, vav, y harflerinden biri geldiği zaman kendisinden sonra işte mesela neyi görmezseniz cezim, hemze, işte şedde, anlatabildim mi? Yani e, bunları görmezseniz arkadaşlar bilin ki orada meddi tabi'i vardır ki burada meddi tabi'i gelmiş. Seve'ün, seve'ün. Vav harfini seslendirirken A ile E arasında bir ses. Yani seve değil, seva değil, seve'ün. Tamam. Seve'ün.
Burada meddi muttasıl var. Meddi muttasılla ilgili arkadaşlar kaideyi şöyle ekrana tutuyorum. Siz oradan ekranı durdurup iyice inceleyebilirsiniz. Anlatıyorum. Yani meddi muttasıl arkadaşlar elif, vav, ye harfinden sonra aynı kelimenin içerisinde hemze gelirse meddi muttasıl oluyordu arkadaşlar. Dört elif miktarı uzatılıyor arkadaşlar. Demin size gösterdiğim şeyden de iyice inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Aleyhim, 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 eenzer, eenzer. Peltek unutmuyoruz. Ra harfinde kalın olduğunu unutmuyoruz. Eenzertehum. Burada da ihfa var. Nun, nun cezimden sonra zel harfi gelmiş arkadaşlar. Evet, ekranda şu an size ihfayı gösteriyorum. Durdurup arkadaşlar ekran fotoğrafı almak suretiyle inceleyebilirsiniz oradan. İhfa nedir arkadaşlar? Tenvin veya nun cezimden sonra oradaki ihfa harflerinden biri gelirse ses genizden okunur. Eenzertehum em lem. Bakın em lem tunzirhum tun, burada da ihfa var. Zir, ra yine kalın. Tunzirhum la yu'minun. La yu'minun. Sonunda meddi arız yapıyoruz arkadaşlar. Daha önce meddi tabi'den bahsetmiştik. Meddi tabi'de arkadaşlar <clears throat> e, durulduğu zaman meddi arız meydana geliyor. Nefesin yetmediği yerlerde, duraklarda, ayet sonlarında genellikle meddi arız meydana geliyor arkadaşlar. Evet, şöyle toparlayalım. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Peki anlam olarak ne diyor? Mutlaka ayetin anlamını da bilmek gerekiyor arkadaşlar. Kur'an'ın okuduğunuz her ayetin anlamını bilmeye çalışın. Bizim projemizde de zaten anlam merkezli bir okuma olacak. Küfre sapanlara gelince onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Burada kastedilen dünyada kafir olarak yaşayıp sonunda ahirete de kafir olarak intikal edeceği Allah tarafından bilinen inkarcılardır arkadaşlar. Devam edelim.
H, T, M. H kalın olacak. T, M. Buradan direkt Allah lafzına Hatemallahu. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün ve ötre olursa Allah lafzı kalın okunuyor. Esre olursa ince okunuyor. Burada kalın okunacak. Hatemallahu ala meddi tabi'i kulubihim. Ku, kaf kalın. Kulu, kulu. Bakın kalından inceye. Kulubihim ve ala sem'ihim. Burada da meddi tabi'i var. Ve ala ebsarihim. Burada meddi munfasıl var arkadaşlar. Hemen meddi munfasılı göstereyim. Evet, bu ekranda gördüğünüz meddi munfasıl örneği arkadaşlar. Ekranı durdurup oradan inceleyebilirsiniz. Meddi munfasıl nedir arkadaşlar? Elif, vav, ye, med harflerinden sonra sebebi medden e, hemze elif şeklinde gelirse veya normal uzun elif gelirse arkadaşlar, o zaman meddi munfasıl oluyor. Ebsarihim. Bakın B harfinde de kalkale var. Bizim beş tane kalkale harfimiz var. Harfimiz var. Kaf, ta, cim, B ve del harfimiz cezimli olduğu zaman sarsıtılarak okunur arkadaşlar. Ebsarihim, sad kalın, ra burada ince okunacak. Gışâve, gışâve. Bütün ince harflerin uzatma bir elif miktarı veya dört elif miktarı uzatmalarında ince. A ile E ses arasında bir ses çıkacak arkadaşlar. Tam gışâve şinde olduğu gibi. Yuvarlak T arkadaşlar durulduğu zaman H'ye dönüşür. Bunu da bilelim. Ve lehum azabun. Ve lehum azab. Peltek azab meddi tabi'i. Azabun azim. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar tenvinden sonra e, izhar harflerinden ayn geldiği için burada izhar oluyor. Azabun azim deyip sonunu da meddi arız ile bitiriyoruz arkadaşlar. Toparlayalım. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Mana olarak arkadaşlar, Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözleri üzerinde de bir perde vardır. Onların gözlerinin üzerinde de bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır. وَمِنَ النَّاسِ وَمِنَ النَّاسِ Nun'un şeddeli halini biraz tutuyoruz. Burada meddi tabi'i var. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ مَنْ يَقُولُ. Şimdi her tecvid kuralı üstünde durmayacağım. Ekran resmi olarak da deminki kaideleri vermeyeceğim. Her sayfada, her videoda farklı bir e, tecvid kuralı verip öyle öyle ilerlemeye çalışacağız inşallah. Men yekulu, burada idgam ma'al gunne var. Nun cezim veya tenvinden sonra ye, mim, nun, vav harflerinden biri gelirse idgam ma'al gunne oluyor. Men yekulu, men yekulu, bakın men yekulu değil. Men ye, ye'yi şeddeli okuyacaksınız. Men yekulu, kaf kalın. Âmennâ. Nun'un gunneli halini unutmuyoruz. Şeddesini tutuyoruz ve bir elif miktarı uzatarak meddi tabi'i yapıyoruz. Aynı şekilde elifi de âmennâ billahi ve bil yevmil billahi. Bakın bu sefer Allah lafzını ince okuyoruz. Niye? Kendisinden önceki harfin harekesi esre olduğu için arkadaşlar. Ve bil yevmil ve bil yevmil ve bil yevmil, değil mi? Bağlıyoruz birbirine. Ahiri, ahiri. Elif burada ne? Meddi tabi'i oluyor arkadaşlar. Ve mâ hum, meddi tabi'i mimden. Ve mâ hum bi. Mim cezimden sonra B. Sadece B harfi gelirse iklab oluyor arkadaşlar. Ve mâ hum bi. Hum bi. Tamam mı? Ve mâ hum bi müminin şeklinde arkadaşlar meddi arız yapıp bitiriyoruz. Toparlayalım. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimü'minin. Manasına baktığımız zaman insanlardan inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık diyenler de vardır. İnanmadıkları halde.
Yuhadi'ûnallâhe, ha kalın olacak. Yuhadi'ûnallâhe. Allah lafzı kalın okunacak çünkü kendisinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne, pelteyi unutmuyoruz ve meddi tabi'i olmuş. Vellezîne âmenû, âmenû. Burada da ikisinde değil mi? Elif'te meddi tabi'i var. Nu derken meddi tabi'i var arkadaşlar. Şimdi bu kuralların hepsine değinmeye çalışıyorum. Birkaç sayfa ilerledikten sonra veya cüz olarak ilerledikten sonra kulağınız bu kuralların tamamına aşina olacak ve hiçbir artık size yabancı gelmemeye başlayacak. Baştan lütfen pes etmeyin çünkü normaldir size garip e, gelmesi. وَمَا meddi tabi'i يَخْدَعُونَ ha kalın يَخْدَعُونَ <clears throat> يَخْدَعُونَ meddi tabi'i illa enfusehum. Buradaki uzatma meddi munfasıl olacak. Çünkü elif vav ye uzatmasından sonra uzun elif gelirse meddi munfasıl olur ki ayrı kelimelerde meydana gelmiş. Enfusehum derken burada da ihfa var. Ve ma meddi tabi'i yeş'urun. Sonunda da meddi arız var arkadaşlar. Ra harfini de kalın okuyoruz. Ona dikkat edelim. Toparlayalım şurayı. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum ve mâ yeş'urûn. Dokuzuncu ayet bize şunu söylüyor. Bunlar Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Oysa sadece kendilerini aldatırlar da farkında değillerdir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Fi kulubihim meddi tabi'i, kulu kaf kalın, kulu meddi tabi'i, bihimme himme. Bir harf gelmişse ondan da bir tane daha harf gelmişse ve bunlar kural olarak şöyleyse, yani birincisi burada olduğu gibi cezimli, ikincisi harekeli ise, mesela iki tane mim gelmiş.
Aynı harfler. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli ise bunları birbirine katıyoruz. İdgam misleyn diyoruz bunlara. Ama bu ekstradan ma'al gunnedir. Yani ses genizden çıkacak şekilde. Niye? Çünkü mim ve nun harfi, mim, nun, ye, mim, nun, vav harfleri bunlar arkadaşlar gunne harflerinden. Özellikle mim ve nun harfi arkadaşlar gunne harfi olduğu için ma'al gunne olarak okunacak. Yani genizle birlikte okunacak. İdgam yapılacak, yani birbirine katılacak. Şu mim şeddeli olacak ama aynı zamanda ses genize gidecek. Nasıl? Fi kulubihim him mera mera ra kalın meradun lam elif diyor ya, burada durmayın diyor. Meradun, burada da ihfa yaptım. Demek ki nun cezim ve tenvinden sonra f harfi gelirse ihfa harfi olduğu için ihfa oluyor. Ses genze gidiyor. Meradun feza za meddi tabi'i fezadehumullahu humullahu. Allah lafzı kalın çünkü ondan önceki harfin harekesi ötre. Merada merada ra kalın, dat kalın. Şimdi arkadaşlar iki üstün geldiği zaman durursanız o iki üstünden bir üstün gider, kalır tek üstün. Bunu tek üstün şeklinde okursanız da merada şeklinde okunuyor. Ve lehum azabun. Azabun dedim. Bün demedim. Niye? Çünkü arkadaşlar burada izhar var. İzharda geniz özelliği yoktur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Azabun elimun. Elimun. Burada meddi tabi'i var. Azabun derken burada da meddi tabi'i var. Elimun bima. Tenvinden sonra veya nun cezimden sonra arkadaşlar ee, B gelirse arkadaşlar iklab olur. Demin bir e, yanlış yaptık. O yanlışı düzeltelim arkadaşlar. Şu gördüğünüz hüm bi var ya arkadaşlar. Orada iklab yok arkadaşlar. Biraz yorgunluktan kaynaklanacak. Karıştırdım arkadaşlar. Mim cezimden sonra B gelmiş. Burada dudak ihfası var arkadaşlar. Tamam mı? Mim cezimden sonra B gelirse arkadaşlar dudak ihfası oluyor ama tenvin veya nun cezimden sonra B gelirse iklab oluyor ama sadece B gelirse elimun bima kanu, ikisi de meddi tabi'i, yekzibun. Evet, yekzibun.
Meddi arız yapıyoruz. Fi kulubihim maradun fezadehumullahu marada ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun. onuncu ayet mana olarak şöyle diyor. Kalplerinde münafıklıktan kaynaklanan bir hastalık vardır. Allah da onların hastalıklarını arttırmıştır. Söyledikleri yalana karşılık da onlara elem dolu bir azap vardır. on birinci ayete geçelim. Şöyle. Ve izâ peltek ve meddi tabi'i qîle qî qî meddi tabi'i kaf kalın le qîle lehum la tufsidu la meddi tabi'i tufsidu meddi tabi'i tufsidu fil ardı fil direkt bağlıyorum. Fil er ardı ardı ra kalın olacak. Çünkü hükmü ra kuralı meydana geliyor. O da kendisinden önceki harfin harekesine bağlı olarak kalın okunuyor arkadaşlar. Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi üstün ve ötre olursa kalın okunuyor. Fil er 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 ar değil. Yani erdi. Kalu, burada meddi tabi'i kalu derken dört elif miktarı uzatıp meddi munfasıl yapıyoruz. Çünkü elif vav y'den sonra uzun elif gelmiş. Kalu innema innema değil mi? İnnema. Evet, burada da arkadaşlar e, nunu şeddeli halini tutuyoruz. Mim harfinde meddi tabi'i yapıyoruz. Nahnu mus sad kalın muslihun muslihun. Meddi arız yapıyoruz sonuna arkadaşlar. Toparlayalım. Ve izâ qîle lehum la tufsidu fil ardı qalu İnnemâ nahnu muslihun.
on birinci ayet ne diyor? Bunlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. Yeryüzünde bütün kötülüğü yapan insanların ortak söylediği söz bu işte. Biz iyi insanlarız, biz iyilik yapıyoruz, biz güzel şey yapıyoruz, biz şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bu birinci sayfayı yarıla, yarıla, yarıladık. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, selamette kalın.